Evet, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bugün rotamız farklı. Bugün Van Akdamar Adası'na doğru yol aldık.
Bugün Van Akdamar Adası'na gezi turumuza başlıyoruz. Ondan sonra kale, müze, han evlerinden e, noktalayacağız gezimizi. Evet, şimdi biz de bizi seyretmeye, bizi takip etmeye devam edin.
Neydi? Anlatmaya gerek yok, yaşamak lazım.
Evet, yok, yaşamak lazım.
Şu anda gezimiz başladı. Ee, Akdamar Adası'na gitmek üzere feribota bindik. Feribottayız şu anda. Ee, Akdamar Adası'na geçeceğiz.
Bu zaman haramonu tilaka işe nura. Ya grubu nerede?
Yalnızca bir kıyısı, bir diğer nedeni göl üstünde bulunan adalar. Bunların en ünlüsü yerli yabancı turistlerin akın ettiği yavaştan motorla ulaşılabilen Akdamar Adası. Efsaneye göre vakti zamanında bu adada yaşayan bir keşişin güzelliği dillere destan Tamar adlı bir kızı vardır. Adanın çevresindeki köylerde çobanlık yapan bir genç bir kıza aşık. Genç çoban Tamar'la buluşmak için her gece adaya gelir. Tamar ise karanlıkta yerini belli etmek için onu bir fenerle bekler ve gence yol gösterir. Bu aşka karşı olan keşiş, fırtınalı bir gecede elinde fenerle adanın kıyısına iner ve sürekli yer değiştirerek gencin yüzmesine ve gücünü yitirmesine sebep olur. Yorulan genç çoban boğulmayan cesur sesiyle "Ah Tamar!" Yorulmayan hemen ardından gelir.
O günden sonra ada Akdamar olarak adlandı. Bu efsane o günlerden günümüze hep anlatılmaktadır. Önce adanın adı Akdamar iken zamanla günümüze Akdamar olarak gelmiş olduğu halk arasında yaygındır.
Akdamar Adası'ndayız.
Karamas'tan geliyor.
Ee, burada bulunan
Şu anda Akdamar Adası kilisedeyiz.
Akdamar Adası'ndayız. Burada bulunan kilisenin önündeyiz şu anda. Birazdan kilisenin önüne gireceğiz.
Rehberimiz Engin.
İçeride çekimlerimizi yapacağız. Ee, bugün arkadaşımız Engin'le birlikte Van Akdamar Adası'nı gezelim dedik. İyi seyirler.
Şu anda
Kilisedeyiz. Kilisenin dışındayız. Birazdan içine gireceğiz. İçine bakacağız. Ee, geçen hafta zaten badem ağaçları var. Badem festivali düzenlenen Van Akdamar Adası.
şu anda kilisenin giriş kapısı.
Kilisenin içindeyiz. Duvarlarda resimler.
Kaplumbağalardan değişik çünkü şey, hani kayalardan, topraktan yürüyor ya, su kaplumbağası değil.
Hı.
Bu yüzden mahmuzlu, yani bir tutunabilmek için kendi o pençelerini, mahmuzlu pençelerini kullanıyorlar.
Hmm.
E, Akdamar Adası'ndaki kaplumbağalar. E, zaten arkadaşımız Engin konuyu anlattı.
Hocam e,
E, burası zaten e, büyük ihtimalle mezarlık söyleniyor.
ben telefon biraz artık pikseli düşmüş ama yine de
Burası mezar alanı.
şöyle çıkabilir yani.
E, badem ağaçları vardı zaten.
<laughs> Şöyle.
Badem ağaçları geçen hafta yapılmış badem festivali, şu anda çiçeklerini dökmüşler.
Şöyle yapalım.
Evet, kilisenin bu yüzü böyle. Burası.
Ben telefondan çekeyim. Nihat abiye gönderirim, o size gönderir, olur mu?
Evet.
Aynı olur hocam, olur olur, teşekkür ederim.
E, bu da kilisenin e, içindeki panosu.
Ha, ha.
İşte anlatıldığına göre kilisenin içindeki şeması çekilmiş. E, ve mezarlar. E, burası <clears throat>
Böyle döneyim, böyle yapayım.
Akdamar Adası. Hemen karşıda Artos. Artos Dağı.
Hocam demek ki böyle hayvanlar yaşıyormuş orada ki böyle yapmışlar.
E, adada kaplumbağanın yanı sıra martılar ve tavşanlar, tavşan e, var. Onları da birazdan görüntüleyeceğiz. E, bir doğa harikası, güzel bir yer. Hemen karşıda Artos Dağı. Ürünün masmavi suları. Artos Dağı.
Alabilirsin.
Şu anda Van Gölü'nün mavi, mavi görünümü Akdamar Adası'ndan. Artos Dağı ve devasa Türk bayrağı.
Ee, Akdamar Adası burası şimdi seyir tepesi. Seyir tepesine çıkacağız. Oradan e, daha güzel Artos ve Van Gölü'nün görüntüleri var. E, zaten buraya ulaşım feribotlarla yapılıyor.
Ramza bak buraya. Şimdi geçelim, Esra bizi çeksin hala. Ha, gelin bakayım hep birlikte. Esra bizi çeksin.
E, şu anda Akdamar Adası'ndayız.
Geç kalma gel Enes, tamam.
E, gezimiz devam ediyor. Çay molası verdik. E, rehberimiz, gezginimiz e, Engin'le birlikte. Bugün Akdamar Adası'ndayız.
Bugün bugün hava çok güzel. Şansımıza açık bir hava var. Hafif bir esinti. Yani gezimiz son hızla harika geçiyor.
Ve gezimiz devam edecek. Bugün Özalp, e, Van'ın e, güzel tarihi yerlerini gezeceğiz. Şu anda e, gezimizde konuk bir arkadaş aldık. Bu da Akdamar Adası'nı ziyarete gelmiş.
Evet.
Nereden geliyorsun?
Kerem Aydınlar Fen Lisesi'nden geliyorum.
He, Kerem Aydın'dan. Buralı mısın?
Yok, Elazığlıyım.
Ha, Elazığlı.
Hoş gelmişsin.
Nasıl buldun şeyi? İlk defa mı geliyorsun Akdamar Adası'na?
Cidden bayağı etkileyici, büyüleyici bir manzarası var yani. Çok etkilendim.
Evet. Neyse, ne, ismini söylesene YouTube'un. Samyeli Özalp Haber benimki.
Ha. Ben de Ergin Yıldırım Çakar, doğa keşifçisi.
Ee, sizinki neydi?
Biz doğa Samyeli Özalp Haber.
Samyeli
Özalp Haber.
Çikolatalı,
Özalp Haber.
Evet.
çikolatalı.
Çikolata şu.
Tamam.
Çay içersin.
Yok abi eyvallah. Yok vallahi yok abi.
Bir çay doldurayım.
Burada liseli gençlerleyiz. Ee, gençler el sallayın.
Merhabalar.
Memleket
Merhabalar.
Merhaba.
Malatya. Hekimen abi.
Keban abi.
Keban. Trabzonlu yok mu hiç? Evet, gençlerle böyle oturduk. Yani bizim e, zaten amacımız e, doğayı şeyi tanıtmak. İşte Van'ımıza da dışarıdan gelen gençlerle Akdamar Adası'ndayız. Ve Akdamar Adası'na bu şekilde e, ulaşım sağlanıyor. Feribotlarla e, Van ve Gevaş ve Edremit'ten e, çeşitli feribotlar geliyor. Bu tarafı e, Van'dan gelen feribot seferi.
O gidecek şimdi.
Akdamar Adası'nda e, martıların uğrak yeri. Martılar burada e, yumurtalarını bırakıyorlar.
Bunu aldık bak. Senin altına bıraktık ya. Teşekkür ederim abi, biz de içtik.
E, şu anda Akdamar Adası'nda e, martılar e, yumurtlama dönemi e, ve şu anda e, yasak olmasına rağmen e, insanların girmesiyle huzursuz olan martılar yumurtalarından kalkmış.
Oo. Allah. Burada mı? Ha ha geldi de. O hayvan saldırır çünkü yuvası orada ya, saldırır. Yo şimdi huzursuz oldular, ona çıktılar, huzursuz oldular bak.
Martı yuvası burası. E, yazıyor zaten giriş yasak ama
Yo ama orada saldırır. Orada saldırır yukarıda.
Şimdi buradan çarşıya nasıl gidebiliriz? Ne diye söylüyorum?
Şimdi burada şeyde belediye otobüsleri kalkıyor, geri gidiyor. E onlarla giderseniz gidersiniz, beklersiniz.
e, gezimiz sona erdi. E, şu anda e, bu iskeleye doğru iniyoruz. İskeleden e, Van'a, oradan kedi evi, Van evleri.
Şöyle.
Ve Akdamar Adası'ndan ayrılıyoruz şu anda. E, Akdamar Adası'ndaki seyahatimiz bitti şu anda. E, dönüş feribotundayız. Karşımızda e, Gevaş. E, buradan gezimiz devam edecek. Feribotlar geçiyor.
Geçen gider. Feleğin bir kastı var. Haydi